on yedi yıl önce Amerika'daki onlarca gazetenin manşetinde aynı başlık vardı. Başsavcı Ray Gricar kayıp. Haberin devamı şöyleydi. Polis, Pensilvanya'yı karadan ve havadan taradı. Başsavcı Ray, kırmızı Mini Cooper kullanıyordu. Ekipler şu anda aracın izini sürüyorlar. Ray Gricar, Cleveland doğumluydu. Liseyi prestijli bir Katolik okulu olan Gilmour'da okudu. Savcılıkta staj yaptığı sırada hukuk okumaya karar verdi ve hukuk fakültesine kaydoldu. Üniversitede eşi Barbara Gray ile tanıştı. Mezun olduktan sonra Cleveland'a taşındılar. Ray işine odaklandı. Bir savcı olduğunda tecavüz ve cinayet davaları üzerine yoğunlaştı ve bu alanda uzmanlaştı. bin dokuz yüz yetmiş sekizde Lara adında bir kız çocuğu evlat edindiler. seksende eşi Pennsylvania Eyalet Üniversitesi'nde işe girince taşınmak zorunda kaldılar. Ray beş yıl sonra Center County bölge savcısı oldu. Çift bin dokuz yüz doksan birde boşandı. doksan altıda yeniden evlendiler. Ancak iki bin birde bir kez daha boşandılar. doksan altıda Ray'in abisi Roy, Ohio'daki evinin yakınlarında kayboldu. Evden çıkmadan önce eşine öğle yemeği almaya gideceğini söylemişti. Ama geri dönmedi. Arabası nehrin yakınlarında park halinde bulundu. Bir hafta sonra Roy'un cansız bedeni nehirden çıkartıldı. Yetkililer bu ölümü intihar olarak nitelendirdiler. Ray iki bin ikide savcılıkta çalışan Patty ile sevgili oldu. Bunlar kaybolduğu güne kadar Ray'in hayatındaki en önemli anlardı. Peki kaybolduğu gün Ray'e ne olmuştu? on beş Nisan iki bin beş Ray'in canlı görüldüğü son gündü. O gün sevgilisi Patty'ye işi erken bırakacağını ve Lewisburg'e gideceğini söyledi. Yılın ilk sıcak günlerinden bir tanesiydi. Ray havanın tadını çıkarmak istediğini söylüyordu. Aracına bindi ve Lewisburg'e doğru yola çıktı. Patty dört saat sonra Ray'i aradı. Ray, Patty'ye şu anda otoyolda olduğunu, köpeğini beslemek için zamanında eve gelemeyeceğini söyledi. Patty, Ray'e köpeğini merak etmemesini, kendisinin onunla ilgileneceğini söyledi. Patty, yedi saat sonra ne durumda olduğunu öğrenmek için bir kez daha savcıyı aradı. Ancak telefon kapalıydı. dokuz saat sonra bir kez daha aradı. Ancak yine yanıt alamadı. Patty akşam saatlerinde eve döndüğünde Ray hala eve gelmemişti. Patty spor salonuna gitti. Döndüğünde Ray yine evde yoktu. Kadın durumu hemen polislere bildirdi. Ray ile iletişimin kesilmesinden on iki saat sonra polisler arama çalışması başlattı. Ray Gricar, beyaz saçlı, yeşil gözlü, bir seksen boyunda, yetmiş sekiz kilogram ağırlığındaydı. on altı Nisan'da Ray'in evinden seksen kilometre uzakta şahsi aracı olan kırmızı Mini Cooper bulundu. Belli ki Ray buraya kadar gelmişti. Ancak bundan sonra ne olmuştu?
Araç bir otoparktaydı. Birçok tanık Ray'i gördüğünü, cadde üzerinde onunla sohbet ettiğini söylüyordu. Öyleyse Ray neredeydi? Ray'in telefonu bir gündür kapalıydı. Ekipler aracın içerisine baktıklarında telefonun aracın içerisinde olduğunu gördüler. Ancak dizüstü bilgisayarı, cüzdanı ve araba anahtarı yoktu. Bir polis köpeği arabayı koklarken tuhaf davranışlar sergiledi. Polisler Ray'in zorla bir başka araca bindirildiğini düşünüyorlardı. yirmi yıldır Pensilvanya Mahkemesi bölge savcısı olarak hizmet etmiş, iki kez boşanmış bir baba olan altmışıncı yaş gününe ve emekliliğine aylar kalmış birisi kendi isteğiyle ortadan kaybolmuş olamazdı. Bu bir intihar da değildi. Ray görev süresinde cinayet vakalarında uzmanlaşmıştı. doksan altıda bir kadının tüfekle ateş açtığı, bir öğrenciyi öldürdüğü, bir diğerinde yaraladığı dava da dahil olmak üzere birçok davayı sonuca kavuşturmuştu. O bir kahraman mıydı? Yoksa herkes gibi onun da bazı sırları var mıydı? doksan sekizde kötü bir şöhrete sahip futbol koçu Jerry Sandusky'ye karşı dava açmayı reddetmişti. Jerry tam kırk kez cinsel istismarla suçlanmış bir isimdi. Ray'in reddettiği suçlamanın arkasında ne yatıyor? Bazı karanlık gölgeler Ray'in gözünü korkutmuş olabilir. doksan sekizde Ray Gricar, futbolcu koçu Jerry Sandusky hakkında dava açmamaya karar verdi. Bir yıl sonra Jerry emekli oldu ve fahri profesör unvanıyla futbol binasında güzel bir ofis aldı. Eğer Ray Gricar onu yargılasaydı daha fazla kurban ortaya çıkabilir ve ifşa olabilirdi. Ray belki de Jerry'yi yargılamadığı için vicdan azabı çekiyordu. Dava kapandığı sırada Jerry hakkındaki suçlamalar hala devam ediyordu. Ray'in bir pişmanlığı var mıydı? Yıllar sonra Haziran iki bin on ikide jüri altmış sekiz yaşındaki Jerry Sandusky'yi on beş çocuğa tacizde bulunmaktan otuz ile altmış yıl hapis cezasına çarptırdı. Ray'in yardımcısı Anthony bu iddiaları reddediyor. Anthony de Boeuf. Ray her zaman inandığını yaptı. Bu iddialar saçma. O yapması gereken her şeyi yaptı. Ray'in kızı Lara, kayboluşundan üç gün sonra bir basın toplantısı düzenledi ve babasını savundu. Lara Gricar. Sesini duymayı ve sarılmayı her şeyden çok istiyorum. Belki bir yürüyüşe çıkabilir, bir tepeye gider oturur ve sohbet ederiz. Lütfen bizi ara. Beni duyan herkese sesleniyorum. Eğer babamı görürseniz lütfen polise haber verin. O suçsuz, masum, iyi kalpli ve adalete inanan birisi. Aynı hafta soruşturmaya yardımcı olması için F B I çağrıldı. Dalgıçlar nehirde arama yaptılar. Helikopter karayı ve nehri taradı. Ancak hiçbir şey bulunamadı. Ta ki Temmuz ayına dek. Kayboluşundan neredeyse üç ay sonra bir Temmuz ayında Lewisburg yakınlarındaki bir köprünün altındaki suda Ray'in bilgisayarı bulundu.
Bilgisayar incelendiğinde içinden sabit diskin alınmış olduğu anlaşıldı. Aylar sonra bir balıkçı eski bir demiryolu köprüsü yakınlarındaki bir kıyıda sabit diski buldu. Disk okunamayacak kadar hasar almıştı. Ray'in cüzdanı ve anahtarları yakınlarda yoktu. Motosiklet çetelerinden Ray'in sevgilisine kadar birçok şüpheli polisin kıskacındaydı. Yine de resmi bir şüpheli olmadı. yirmi iki Nisan'da kimliğini açıklamak istemeyen bir adam Ray hakkında bilgi verene beş bin dolar ödül vereceğini açıkladı. Ray'in abisinin Ray'in kaybolmasından dokuz yıl önce intihar etmiş olması ekiplerin aklına şu soruyu getirdi. Acaba genetik olan ciddi bir depresyondan mı muzdaripti? Dostları ve iş arkadaşları kayboluşuna kadar gelen süre içerisinde onun çok duygusal davrandığını, insanlara karşı mesafeli olduğunu aktardılar. Ray, yüksek etik standartlara sahip seçkin bir kariyeri olan bir savcıydı. Bölge savcısının ötesinde siyasi hırsları yoktu. O yüzden siyasi baskıya veya etkiye maruz kalmadı. iki bin dokuzda Ray'in evindeki bilgisayar incelendiğinde çok ilginç bir tablo ortaya çıktı. Ray bilgisayarında sabit disk nasıl bozulur, sabit disk nasıl yakılır, bilgisayara su geldiğinde ne olur gibi tuhaf bazı aramalar yapmıştı. Ray kaybolmadan önce dizüstü bilgisayarını yok etmek istiyor gibiydi. İntihar olamaz demiştik ancak artık bu olasılık da mümkün. Yine de bazı ayrıntılar düşünüldüğünde bu olasılık pek mantıklı gelmiyor. Ray'in dostları ve sevgilisi onun çok mutlu olduğunu, özellikle kızıyla vakit geçirmekten çok keyif aldığını söylüyordu. Acaba onu öldüren cinayete bir intihar süsü vermek için bilgisayarını ele geçirip bu tuhaf aramaları yapmış olabilir mi? Onlar her kim ya da kimlerse belki de her şeyi en ince detayına kadar düşünmüşlerdir. Ray'den iki yıl önce başsavcı yardımcısı Jonathan kendi bıçağıyla bıçaklanmış ve bir dereye atılmıştı. Ray'in de benzer bir son yaşadığı düşünülüyordu. Onu öldürenler kimsenin bulamayacağı bir yere gömmüş olabilirlerdi. Ray emekli olma kararını kendisi almıştı. Hayatını davalara adadığı için artık kariyerini sonlandırma zamanının geldiğini düşünüyordu. Hedefi sevgilisi ve kızıyla beraber daha fazla vakit geçirmekti. Dönem dönem polisleri, helikopterleri, dalış ekiplerini, devriye arabalarını ve arama köpeklerini içeren kapsamlı aramalar yapıldı. Yetkililer savcının herhangi bir izini bulamadılar. Yakınlardaki nehir, Ray'in kaybolduğu sene alışılmışın dışında çok düşük seviyelerdeydi. Eğer intihar etmiş olsaydı eninde sonunda bulunurdu. Bazıları Ray'in bir kadınla tanıştığını ve her şeyi gerisinde bırakıp yeni bir hayata başladığını iddia ediyor. Ekipler yakınlardaki dükkan sahipleriyle görüştüğünde birkaç tanık Ray'in birini bekliyormuş gibi göründüğünü söyledi. Ayrıca bir mağaza sahibi Ray'i siyah saçlı bir kadınla konuşurken gördüğüne emindi. Kadın otuzlarının sonunda uzun koyu saçlı ve uzun boylu bir kadındı. İkili uzun bir zaman beraber alışveriş yapmıştı.
Bu iddiayı destekleyen bazı kanıtlar var. Bir tanesi Ray'in aracında bulunan sigara külleri. Oysa ki Ray sigara içmiyordu. O zaman sigara tiryakisi bir kadınla kimsenin bilmediği bir ilişkisi olabilir. Diğer bir kanıt onun siyah bir kadınla görülmüş olması. Bir diğeri de sabit diskini yok etmek istemesi. Bir insan eski hayatını terk edecekse eskiye dair bazı belgeleri yok etmek isteyebilir. Bu gayet mantıklıdır. Ray'in şahsi eşyalarının hepsi evindeydi. Kaybolduktan sonra cep telefonu, banka hesapları ve kredi kartları asla kullanılmadı. Bütün bunlar göz önüne alındığında bir sabah uyanıp ailesini, sevdiklerini terk etmiş olması pek olası değil. Bölge savcıları birçok düşmana sahip olurlar. Ray, müdahil olduğu bir davada düşmanlar edinmiş olabilir. Savcılar içeriye tıkmayı planladıkları insanlar tarafından nadir de olsa öldürülebilirler. Ama tuhaftır, polisler bu konunun üzerine pek düşmediler. Mevzu bahis isimlerin hiçbirisine şüpheyle yaklaşmadılar. Ama bir istisna dışında. Tek şüpheli Jerry Sandusky'ydi. Ancak onu da suçlayabilecek yeterli kanıt yoktu. Dedektifler onu Ray'in kaybolmasıyla ilişkilendirmek istediler. Çok uğraştılar ama sonuç alamadılar. Belki de Ray'i aile üyelerinden biri ya da kız arkadaşı öldürdü. Ardından bir intihar süsü vermek için planlar yaptı. İşi daha da ileri götürürsek Ray'in bilgisayarındaki sabit diski yok etme aramalarını belki de sevgilisi yapmıştı. Bilgisayar Ray'in olabilir ama onu o gün kim kullandı bilemeyiz. Birkaç aile üyesi ve sevgilisi yalan makinesi testine girdi. Fakat herhangi bir gelişme olmadı. Dahası Ray'in kaybolmasının ardından kızı ve sevgilisi gerçekten de perişan görünüyordu. iki bin altıda Sean Weaver soruşturmayı eyalet polisinden devraldı ve iki bin on dörde kadar bu dava ile ilgilendi. iki bin on dörtte davayı şu sözlerle özetledi. Tek bir teoriye bağlı kalırsanız ona sıkı sıkıya bağlanır ve bir andan sonra bu varsayımdan cayarsınız. Bu davada hep bu oldu. Tam olarak bu oldu. iki bin sekizin yazında Ray'in iki meslektaşı bölge savcıları Bob ve Clinton bir basın toplantısı düzenledi ve polisleri eleştirdi. Polisler Ray'in bir kadınla görüldüğünü iki bin altıda basınla paylaşmıştı. Neden bu kadar gecikmişlerdi? Yıllar geçtikçe bir yerlerde Ray'i gördüklerini iddia edenler oldu. Mesela birisi talk show'da seyircilerin arasında görmüştü. Bir polis beyzbol maçı izlemeye gittikleri barda Ray'i gördüğünü iddia etti. Barmen de bunu doğruladı. Ray Rusça ve Slovence konuşabiliyordu. Belki de ülkeyi terk etmişti. Ayrıyetten daha önce bu bölgelere geziler yapmıştı. Ray'in kaybolmasından sekiz yıl sonra gizli bir tanık ilginç bir iddia ortaya attı. Ona göre Ray'i bir motosiklet çetesi üyesi öldürmüştü.
Yıllar önce çete hakkında F B I'ye bilgi sızdıran bu adam, Ray'in bir ceza duruşmasında her şeyi açıklaması üzerine zor duruma düşmüştü. Ray'i yakaladı, onu ıssız bir yere götürdü, dizlerin üzerine çökmesini istedi, onu vurdu ve bir çukura attı. Kaynak yeri açıklamadı. Önce dokunulmazlığını güvence altına almak istedi. Yetkililer bu tanık hakkında daha fazla bilgi paylaşmadılar. İlerleyen zamanlarda ne yaşandığı bilinmiyor. Ray bulunamadığından iki bin on birde resmi olarak ölü ilan edildi. Aile avukatı şu açıklamayı yaptı. Uzun zamandır devam eden çalışmalar göz önüne alındığında Bay Gricar muhtemelen öldü. İşlerini ve mülkünü sona erdirme zamanı geldi. Aile artık bu durumu kabullendi. Ölü ilan edildikten yalnızca bir gün sonra Utah polisi Ray'e benzeyen ve kimliğini açıklamayı reddeden bir adam yakaladıklarını bildirdi. Açıklanmayan ancak basit bir nedenden dolayı polis merkezine getirilmişti. Yetkililer hemen Ray'in parmak izi kopyalarını Utah'a gönderdi. Ancak herhangi bir eşleşme olmadı. Uluslararası Kayıp ve Tanımlanmayan İnsanlar Merkezi İletişim Müdürü Todd, Ray'den vazgeçmeyeceklerini söylüyor. Todd Matthew, bir bölge savcısı kaybolduysa bu büyük bir olaydır. İnsanların dikkatini çeker. Çoğu insanın böyle bir etkisi yoktur. Ray'in ise nüfuzlu birçok arkadaşı vardı. İyi biliniyordu. yedi yıl öncesine kadar dokuz kimliği belirsiz beden Ray'in D N A'sıyla karşılaştırıldı. Şu ana kadar eşleşme olmadı. Ray'i arama çalışmaları devam ediyor. Ray'e ne olduğuna dair üç güçlü teori var. bir. İntihar. iki. Yeni bir hayata başlaması. üç. Düşmanları tarafından öldürülmesi. Pensilvanya Eyalet Polisi davayı hala aktif olarak takip ediyor.